Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve yanımda Hüseyin var. Brawl Yıldızı hesabında. Karakterlerini göstereyim. İşte 18 savaşçısı var. Benim de 35. İşte dedim videoya başlayayım. Hadi oynayalım. Arkadaşlar yakında teori videosu gelebilir. Detay videosu da gelebilir. İşte Brawl Talk videosu da gelecek. İşte yani. Brawl Talk zaten 4 gün sonra geliyor. Ya ne geliyorsunuz? Ya ben... İnternet. Ya internet. Bunlar da hemen atlıyor ya. Hayır. Öldürün beni. Aferin. Yine orada kalmayacağız zaten. Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Ultimi bastım. Hadi. Ha, hayır, orada kaldın. Ya. Hadi, hadi bakayım. Hayır, o beni öldürdü. Ya tam son seviye olmuştum ya. 40 olduk. Ya ben senin ne yapayım ya? Kaybettik. Ya bir de yanlışlıkla emoji attım. Video kaç dakika? 2 dakika olmuş. Arkadaşlar like istemeyi unuttum. Bu videoya 10 like gelirse yenisini çekeceğim. İşte 10 like gelirse yenisini çekeceğim.
Hadi ya. Kendi force'lu sanıyor. Ya internet. Sonunda. Hayır. Atarsınız. Ultim var. <laughs> Bana topu verdim, o da bana verdi. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. <laughs> Hayır, özel hareket değilmiş. Hayır, öldün. Özel harekatmış. Ama aksesuar. Özel hareket. Özel harekat değilmiş. Al Yasin. Krov olan. Beleş. Nerede beleş, oraya leş. Ay yanlışlıkla ultimi attım. Ne oraya atıyorsun? Git gol at ya. Ya. Hayır. Hayır. Kesin onlar diyor. Evet, evet. Arkadaşlar yorumlarda bu anamın videosu çok güzel demişler. Hakikaten de çok güzel. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Öleceksin. Al sen at. Al. Ultimi. Ah, sonunda attım. 6 dakika olmuş. Karakterimi değiştireyim. Ne yazma. <laughs> Oo, orada trick shot attım, görmediniz.
Ben Max'ım. Max'ları öldüremezsiniz. Ben proyum. Bum cagalaga. <laughs> Çok komik. Aha yine. Bum cagalaga ama olmadı. Bravo Yıldız, aferin. Hadi hadi hadi. Öldürdüm. Öldük ki. Öldün ki. Ölmüş ki. Ölmüş ki. Aha. Pro oyuncu. Pro oyuncu. Pro oyuncu atıyor ve gol olmuyor. Aha. Maç bitti. Yine kazandık. Bekle oynayalım. 7 dakika olmuş video. 10 dakika olsun kapatacağım. Öldüm ki. Hayır, ne oldu? Ne oldu? Lan, hayır. Orada Instagram vardı. Ben Instagram'ım da var. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Adı kara.deset. Oha, iki kişi beraber öldürün. Lan. Bum cagalaga. İki kişiyi birden öldürdüm. Öl, öl, öl. Hadi. Hayır. Unuttum, yanlışlıkla attım. Ya bir tane, bir tane. Hayır, öldük, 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 öldük. Öldük, öldük. Aa, atamadı. Aa, kendi kalene atmayı sakın düşünme. Hayır, ben niye burada duruyorum? Bum cagalaga. Hayır, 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 hayır. Atarsın. Ultim var lan. Valla.
Hayır, attı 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 attı. 35, 34, 33. Lan hala topu arıyorlar ya. Hayır. Ben 10 dakika olmuş. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Arkadaşlar bu videoya 20 like gelsin. Ya 20 like diyorum ya. 10 like gelsin. Boş boş durma. Videomu like'la, abone olmayı unutma. Ya neydi ya? Heh, boş boş durma. Videomu like'la, abone olmayı unutma. Yardım etmeye başla. Hadi bay bay.